Herkese merhaba arkadaşlar. Çocukça TV 2.2 kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür. Bu da kızım Alya.
Ben de Alya. Tabii Alya Doğa.
Alya, bugün hangi bölümü çekiyoruz? Special Chapter.
Evet, yani suyun üstüne sihirbazlık gösterisi var. Şimdi ben herkese bir merhabalar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yani kızgın öğretmenimizin şeyi gibi böyle special chapter babamın dediği gibi şey yapacağız bugün. Ama
Ha, bölümde ne var? Onu anlatır mısın azıcık? Yani ne bölümün içeriği nedir?
bölümün içeriği yani arkadaşlar.
Ne yapacak? Yani Mrs. T, sevgili Mrs. T ne yapacak da biz ona neler yapacağız? Ne yani?
Evet, ona bir kötü.
Ne yapacak mesela?
O şu an sihirbazlık gösterisini yapacak. Herkes ona iskeletler, çadılar, herkes arkaya çıkar. Ama o onun suyun üstüne yürümemesi için ona biz bir kötülük yapacağız tabii azıcık.
Küçük bir sürprizimiz olacak değil mi?
Evet, evet. Ama onu kandırmayacağız. Çünkü biz havuzun yanına iyi şey yaklaşmayacağız. Çünkü neden arkadaşlar? Onun içinde balıklar var. O
Piranalar var.
pirana onlar bizi öldürür yoksa sessiz sessiz gitmemiz gerekiyor.
Tamam. O zaman hemen başlayalım ben.
Bir kere o... Evet arkadaşlar, ama ben şu an annem ördüğü gibi sensi çocukları gibi oldum. Ama yine de böyle güzel bir çocuk ol. Yani böyle baş.
O zaman hemen oyunumuzu başlatalım.
Ama şunu küçültemem.
Bunu da evet biraz küçültelim.
Evet, onu küçültmemiz gerekiyor çünkü olmaz.
Look on their faces when they see me walking on water.
Küçültelim ki engel olmasın.
Bayağı çok küçük. Aa, arkadaşlar biz eski bölümünü oynamıştık.
What should I wear to the masquerade party?
Bunu indirdiğimiz zaman onları göstereceğim bir de işin şakası diyorum.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ama onları oynadığımız için birazcık gösterebiliriz.
Şöyle gördüğünüz gibi
Oynadığımız. Bir kere çekmiştik bunu.
Cadılar Bayramı konsepti.
Evet.
Şimdi Mrs. T nerede şu an? Mrs. T
Orada bak vampir dişleri var.
çok değişik bir şey yapmış.
Bir de size bir şey söyleyeceğim.
Bu arada içeride mi? Yok, dışarı çıktı. Arka bahçeden dışarı çıktı.
Benim dişim çıktı şu an.
Biz hemen
Benim dişim çıktı bakın. Böyle bir dişim var.
tamam gösterdin.
Şurası. Orası azıcık çıkmaya başlamış çünkü böyle bir şey olduğu için arkadaşlar. Şimdi biz bunu oynamıştık. Ama bunu bir daha indirdik. Bir daha ayarladık biz bunu ayarladık. Babam bunu birazcık azıcık bir böyle bite me, ısır beni, ben okuma yazmayı biliyorum ama.
Bite me.
Öbür okuma yazmaları bilmiyorum. Babamın annemin adını yazmayı biliyorum. Okuma yazmayı biliyorum.
Hayaletler de gidiyor.
Biliyor musunuz biz YouTube'dan o kızgın öğretmeni hissediyoruz. Çünkü oğlanların babası var, onlar çekmişti, ben biliyorum. Ondan sonra biz bunu oynamıştık, ayarladık şimdi biz bunu. Birazcık oynadık. Nasıl oldu? Babam hemen anladı. Ben anlamıştım zaten. Şimdi odamızdayız. Odamızda burası beyaz olduğu için boyattık. Öyle çekiyoruz. Bir de küçük bir kardeşim var. O da yani ayarlamayı çalışıyor. Biraz 3 yaşında, 4 yaşında olduğundan pardon.
Geçen hafta da onun doğum günüydü değil mi?
Evet, ben 6 yaşına gireceğim daha çok var arkadaşlar.
Bu arada nerede bizim bulmamız gereken şeyi bulamadık, malzemelerimizi.
Yok. Ha, burada bir tane vardı. Aa, burada yok.
Niye bulamıyoruz? Bak o salıncakta sallanan çocuğun sesi geliyor, gördün mü? Duydun mu?
Evet, duyuyorum ben.
Şimdi aşağı ineyim.
Mama. Evet, mama diyor.
Tamam mı diyor, doğru.
Bizi anne sanıyor yani. Bizi anne. Anne sanıyor.
Heh, geldik evet.
Heh, burası vampirlerin
Evet geldi. Bu arada Mrs. T nerede Alya'cığım?
dışarıda baksana orada.
Dışarıda mı? Tamam, yani hani vaktimiz var değil mi?
Karanlık vaktimiz var.
O zaman çok fazla da oyalanmadan hemen biz buradan çıkalım.
Oy. Gördün mü? Hayatı aşağı girdi, gördün mü?
Hayaletler her yerden geçiyor. Hani Casper'ı biliyor musun?
Abi de bir şey söyle. Evet, hayalet kestirebiliyor mu? Hissediyorum çünkü onu çok seviyorum. Onun 3 kardeşi var. Abileri onlar herkesi korkutuyor insanları ama küçük Casper korkutmuyor. Onlar Casper yani arkadaş oluyor.
Nerede? Şu şeye bakalım mı? Şu salıncak neredeydi? Çocuk burada mıydı?
Buradaydı.
Burada değil.
Aa, yan taraftaydı.
Burada mıydı?
Dur dur, hayır.
Burada mıydı?
Hayır, orada değil.
Değil.
Bu şuraya girsene bak.
Şimdi Scary Teacher gelecek, yakalanacağız şimdi.
Buraya gir. Şurada. Evet.
Heh, burada.
Mama. Aha, duyuyor musun? Bak mama.
Kaçalım hemen. Mrs. T gelecek şimdi.
Eve giriyor, mutfağa giriyor baba.
Mutfağa mı giriyor? Hemen kaçalım biz, dışarıya gidelim.
Hadi, ama daha halletmemiştim.
Halledemedik evet.
Halledemedik. Şuraya bir yerlere kaçıyor zaten.
Bekleyelim mi?
Çıkıyor baba. Çıkıyor.
Heh, üst kata çıkıyor.
Aa, üst.
Hemen gidelim.
Oradan çampra şeylerini alacağız.
Çok oyalandık, hemen gidelim.
Ben oyalanıyorum zaten.
Sessiz. Evet, şimdi buradan diğer malzememizi Diyoruz.
Şeyim zaten.
Piranalar için tabii ki piranalar etçil hayvanlardır biliyorsunuz. Onlara yukarıdan, odadan et aldık.
Etleri çok severler bak.
Bu arada tuzaklarla doldurmuş yerler.
Biliyor musunuz bizim de artık biz balık besliyoruz biliyor musunuz?
Şöyle atalım.
2 tane balığımız var. Hepsi 5 tane öldüler.
Şuradan atlayalım. Evet.
5 tane bir öldüler.
Evet, şimdi geldik.
2 tane kaldı şu an. Bizim balığımızı da aldık.
Evet. Bir tane yaramaz balığımız var. 5 tane balığımızı bizim ne yaptı?
Turun.
Hadi sessizce. Sessizce. Balıklar bizi yakalamadan şu işi halledelim. Evet, yaptık.
Evet arkadaşlar şimdi ama o turuncuları var mı?
Hemen camı kıralım.
Turunculu var ya arkadaşlar. Onlar o öldürdü üçünü.
Hemen kaçalım. Evet.
2 tane kaldı. O griyi de öldürürse yandık.
Hemen kaçıyoruz. Hemen kaçıyoruz.
Yandık gerçekten. Orada hiçbir şey kalmayacak arkadaşlar.
Hemen kaçıyoruz. Bekliyoruz şimdi. Sevgili Mrs. T'nin sihirbazlık gösterisini, sürprizimizi yaptık biz.
Biliyor musunuz arkadaşlar? O balıklar zıplayabiliyor hemen yaklaştığımız zaman.
Nerede? Nerede? Mrs. T geliyor.
Ay geliyor.
Burada mı?
Aa burada biri. Aa çok burada şey var.
Cadı kazanı.
Bir de şey vardı böyle bir tane çocuk vardı.
Nerede? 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 Nerede?
Hayalet Casper gibi baba.
Nerede o? Dışarıda hala. Heh, evet. Hadi bakalım.
Vampir.
Hadi izleyelim.
Isır beni.
Evet. Kon Dracula gösterisini yapıyor ve alkışı alıyor.
Holy Spirit, bear witness to my
Evet sevgili Mrs. T'miz.
Bir de like atmayı unutmayın.
greatness.
Ben bunu unuttum ama. Pardon. Şu an o kıyafetine bak, prensesler gibi ya.
Evet.
I'll show you all. Watch me make history. <gasps> Oh, shoot!
Allah girdi oraya.
<laughs> Piranalar ısırdı onu.
Oo!
Francis falan hepsi çok güldü. <laughs>
Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın tabii.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım.
2.2 kanalımız.
Çocukça TV 2.2 kanalına abone olup beğenmeyi, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Evet. Ben unuttum.
Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.